Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Freccia 150 2023 model. 6500 kilometrede ve motorundan takır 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 ses geliyor. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Söktüğümüzde göreceğiz. Sadece şunu çekmek istedim ben. 14-17 kasa arası PCX 150'ye gerçekten çok benziyor motor. Radyatörü falan zaten birebir aynı. Kasa da burada. Yani parça konusu sorunlu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani biz motoru indirmeden önce de parçalarını bir araştırdık ettik. Kolay kolay bulunmuyor yani. Hani sipariş üstüne geliyor. Hali hazırda yok. Kayışı çok özel bir kayış. Arka varyatörü deseniz öyle. Hadi ön varyatör bir nebze bir şeyler uydurulabilir ama motor tamamen özel parçalardan ibaret arkadaşlar. PCX motor bloğuna çok yakın olmasına rağmen marş sistemi eski motorların marş sistemiyle aynı. Ve şunu da soran arkadaşlar var. Bunun aleykümselam Eyüp. Bunun motor bloğunun yani Active S gibi değil. Motor bloğun içerisinde marş rublesi var arkadaşlar. O da radyatörün altında kalıyor. Genel olarak PCX ile aynı her şey. Hemen hemen. Bakalım mekaniğinin de videosunu çekeceğim. Arka diskli ve ABS'li. Disk ABS'si de burada zaten yer alıyor. Bir de motosikletimizde bir arıza var. Isı sensörü motosikletimizin arızalı gösteriyor. O da yani bu motorda birkaç tane gerçi ısı sensörü var. Şu oksijen sensörü egzozdaki. Isı yağ sensörü de şu işte arızalı olan sensörümüz bu. Bunu gösteriyor. Bu devamlı arızalanıyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Üretimle ilgili herhalde. Onu da söktüğümüzde göreceğiz hangi sensörle aynı. Onu da paylaşacağım. Şimdilik çekeceğim video bu kadar arkadaşlar. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar. Bunu da soran arkadaşlar oluyor. Bu ne diye. Geçen de bir PCX videosunda atmıştı. Arkadaşlar bunlar devir daimi yani su pompası. İşte bu motor su soğutmalı olduğundan dolayı yani radyatörden çıkan su, işte bu pompa, oradan geri dönüşümü ıvır zıvır muhabbetleri şuradan yani tamamlıyor. Bunu bilmeyen arkadaşlar için bu kadar basit anlatayım yani. Devir daim pompası öyle söyleyeyim ben size. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.